Merhaba, Mistik Aydınlık'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçmişin derinliklerine, bilinçaltınızın saklı kalmış hazinelerine doğru büyülü bir yolculuğa çıkacağız. Regresyon meditasyonu, geçmişte yaşadığımız anılara ya da bilinçaltımızın derinliklerine erişerek bizi şu anki yaşamımızda etkileyen olayları anlamamıza ve şifalandırmamıza yardımcı olur. Bu meditasyon ruhunuzun farkındalığını artırabilir, duygusal blokajları çözebilir ve içsel huzurunuza bir adım daha yaklaşmanızı sağlayabilir. Bu yolculuk sırasında kendinizi güvende hissedecek ve sadece ihtiyacınız olan anıları göreceksiniz. Rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve sadece rehberinize kulak verin. Unutmayın, bu sizin yolculuğunuz. Şimdi derin bir nefes alın ve kendinizi bırakın. Yolculuğumuz başlıyor. Şimdi derin bir rahatlama durumuna geçiyorsun. Her nefeste zihnin daha sakin, bedenin daha hafif hissediyor. Bir kapının önünde durduğunu hayal et. Bu kapı geçmişine açılan bir kapıdır. Kapıyı açtığında güvenli bir şekilde geçmişte bir ana yolculuk edeceksin. Hangi anıya ihtiyacın varsa o seni bulacak. Kapıyı aç ve bir adım at. Kendini nerede buluyorsun? Zamanı ve mekanı hisset. Çevrendeki detaylara bak. İnsanlar var mı? Hislerin neler? Eğer bir durum seni rahatsız ederse sadece derin bir nefes al ve onu serbest bırak. Buradasın çünkü bir şey öğrenmen gerekiyor.
Şimdi daha derine gidiyoruz. Kendini bir çocuk olarak görebilirsin. Bir başka yaşamdan bir sahne bile olabilir. Sadece izleyici ol. Gör, hisset ve öğren. Sana sunulan mesajları fark et. Bu anı neden görmen gerekiyor? Sana ne anlatıyor? Şimdi yolculuğumuzun sonuna geldik. Geçmişten getirdiğiniz bilgileri ve hisleri nazikçe kalbinize yerleştirin. Onlar şimdiki yaşamınıza hizmet etmek ve ruhunuzu geliştirmek için sizinle birlikteler. Yavaşça bulunduğunuz ana geri dönmeye başlayın. Nefesinizi fark edin. Parmaklarınızı ve ayak parmaklarınızı oynatmaya başlayın. Bedeninizi hissettiğinizde ve hazır olduğunuzda gözlerinizi nazikçe açın.
Bu yolculuk için kendinize teşekkür edin. Zihninize, bedeninize ve ruhunuza verdiğiniz bu armağan yaşamınıza huzur ve farkındalık getirecek. Mistik Aydınlık kanalında bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Daha fazla meditasyon için bizi takip etmeyi unutmayın. Sevgi ve ışık sizinle olsun. Görüşmek üzere.